Milli Savunma Bakanlığı'ndan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadele başta olmak üzere yürüttüğü faaliyetlere ilişkin bilgilendirme açıklaması yapıldı.
Son bir ayda yurt içi ve sınır ötesinde altısı büyük, on altısı orta çaplı olmak üzere toplam yirmi iki operasyon icra edilmiştir. yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar toplam on sekiz bin dört yüz elli beş, bu yılın başından itibaren ise bin sekiz yüz altmış beş terörist etkisiz hale getirilmiştir. yirmi üç Nisan'da başlayan ve Irak'ın kuzeyinde Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde eş zamanlı olarak icra edilen PençeŞimşek ve PençeYıldırım operasyonlarında bugüne kadar toplam iki yüz kırk dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca üç yüze yakın mağara, sığınak, altı yüzden fazla mayın E P tespit edilerek imha edilmiş, çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Hudutlarımızda kaçakçılığın, düzensiz yasa dışı göçmen akınının engellenmesi, teröristle mücadelede etkinliğin artırılması kapsamında sınırlarımızda teknolojik vasıtalarla desteklenmiş fiziki güvenlik sistemleri tesis edilmekte. Ayrıca hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli olarak geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaktadır.
Açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mavi Vatan'da Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin menfaatlerini korumaya yönelik faaliyetlere değinildi.
Yunanistan, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde yaptığımız tüm çağrılara rağmen uluslararası anlaşmalara aykırı olarak gayri askeri statüdeki Doğu Ege Adaları'nın statüsünü bozan eylemlerine devam etmektedir. Adalara konuşlandırdığı askeri birlik ve gemilerle, bu birlik ve gemilere yaptığı üst düzey, üst düzey ziyaretlerle iyi komşuluk ilişkilerine uygun olmayan ve uluslararası hukuka aykırı devlet uygulamalarını sürdürmektedir. iki bin yirmi bir yılı başından itibaren gayri askeri statüdeki adalarda yedi yüz doksan gemi ihlalinin yanı sıra iki yüz altı hava sahası ihlali, yirmi yedi karasuyu ihlali, doksan beş hava aracı tacizi ile uluslararası hukuka aykırılığın gayri askeri statüdeki adalarla sınırlı kalmadığını, Yunanistan'ın sorunları barışçıl yöntemlerle diyalog yoluyla çözmek yerine gerilimi tırmandıran ve yeni gerilimler üreten bir politika izlediği açıkça görülmektedir. Bilindiği üzere Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin iki yılından bu yana Birleşmiş Milletler, NATO ve ikili anlaşmalar kapsamında tarihi ve kültürel bağlarımız olan Afgan halkının barış, huzur ve istikrarına katkı sağlamak için Afganistan'da yirmi yıl süreyle Uluslararası Hamit Karzai Havaalanı'nın güvenli ve uluslararası standartlarda işletilmesi sorumluluğunu ise altı yıl süreyle başarıyla yürütmüştür. Bu süreçte askeri uçaklarımız ile bin yüz yirmi dokuz sivil vatandaşın tahliyesi yapılmıştır.
Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Suriye harekat alanlarında alınan tedbirler ve hayatın normalleşmesine yönelik çalışmalara dikkat çekildi.
Suriye harekat alanlarında terörden arındırılan bölgelerdeki mayın E P temizliği ile hayatın normalleşmesi maksadıyla insani yardım, altyapı ve günlük hayatı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak devam etmektedir. Bu kapsamda son bir ayda Suriye harekat alanlarında kahraman komandolarımız tarafından deaş terör örgütü mensupları dahil olmak üzere yüz beş terörist etkisiz hale getirilmiştir.